Herkese selamlar dostlar, ben Barsi. Bugün sizlerle arkadaşlar aim kasacağım. Burada görebildiğiniz üzere benim mouse'um ve benim burada görebiliyorsunuz elim var arkadaşlar. Elim. Au, burada elim var arkadaşlar. Burada elimi göreceksiniz böyle. <laughs> Burada böyle elimi göreceksiniz. Bayağı güzel bir video olacak. Hemen başlayalım. Şimdi dostlar, Aimlab'de Flicking'de görebildiğiniz gibi benim maksimum skorum kaçmış? yüz bir bin. İyi skor denebilir. Yani ortalama bir skor işte. Yani yapabilen varsa gelsin kapışalım. Şimdi el, el ısıtmadan bu videoya başladım. Yaptığım en büyük hata bu. Bakalım neler çıkaracağız ortaya. Oğlum keşke el ısınıp girseydim ya. Evet, doksan üç bin çıkardık arkadaşlar Flicking'de. Yani kendi skorumun yüzde yedi, yüzde beşi daha azı denebilir. Hiçbir şekilde aim ısınmadan giriyorum arkadaşlar. Saf olarak benim yani el ısınmamış halimi görüyorsunuz şu anda. Tekrardan bir tane bundan deneyelim. Bakalım bu sefer kaç çıkaracağız. Merak ediyorum. Bu sefer birazcık daha iyi bir skor çıkaracakmış gibi hissediyorum. Daha da kötü de olabilir, bilmiyorum. Yavaştan da ben ısınmaya başladım. Daha iyi olacak büyük ihtimalle skor. Konuşurken aim kasmak çok zor amına koyayım.
Evet, ben ısındım arkadaşlar. doksan altı bin çıkardık bu sefer. üç bin puan yükselmiş olduk. Hemen sonraki geliştirmemize aim ne box artık işte geçelim. Ben aim geliştirmek için arkadaşlar size yani bunları gösterebilirim. Ben de aynılarını yapıyorum çünkü. Benim en sevdiğim, bakın en sevdiğim bak en sevdiğim şey bu arkadaşlar. Bu mükemmel bir aim training ya. Bunu çok seviyorum aga. Ya benim en sevdiğim training şeyi bu. Niyeyse bu çok eğlenceli. Evet, kaç çıkardık? yüz elli sekiz. Ben bundan normalde görebildiğiniz gibi iki yüz doksan yedinciyim arkadaşlar. bin yüz yetmiş dokuz puanla bir tane daha deneyelim bakalım. Bu sefer kaç çıkaracağım? Bu sefer elim ısınmış bir şekilde başlıyorum arkadaşlar. Evet, elim ısınmış bir şekilde dedim. İsabet oranım sikildi. Evet, bu sefer daha <laughs> daha düşük puan çıkarttık. Hadi bir tane daha yapalım bari. Bakalım bu sefer kaç çıkaracağız? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle elimi bir sallayayım. Kaslarımızı bir dinlendirelim. Neden? Çünkü yaptıkça yoruluyoruz. Her seferinde bir gramcık daha fazla yorulmuş olarak başlıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bir on on beş saniye beklemenin aim için çok faydası vardır. Bakalım.
Evet, bu sefer bin yüz altmış altı oldu. Okey. Ortalama puanlarım bu şekilde arkadaşlar. Ben her gün bunları yapıp kendimi geliştiriyorum. Siz de geliştirebilirsiniz. Şimdi favorilerimde burada sevdiğim birkaç tane daha. Aim, Great Shot Ultimate bu muydu? Yok, bu değil. Uzun atış bu da değil. Bu da değil. Great Shot değil de. Ha, Tile Frenzy. Bakayım. Aynen bu. Şimdi bu arkadaşlar benim yeni keşfettiğim bir şey. Bunda bakalım sekizinciymişim. En yüksek puanım yüz yetmiş beşmiş. Bakalım şimdi kaç yapacağım. Abo. Çok kötüyüz şu an. Ay, çok kötüyüz arkadaşlar. Sıçtım. yüz altmış yedi yaptık. Bakalım bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Parmağım yoruldu. <laughs> Bir daha deneyelim bakalım. yüz elli dokuz gittikçe düşüyoruz. Neden? Çünkü artık elimiz yoruldu arkadaşlar. Ve ben şu an terledim amına koyayım. Oh, çok fena terledim hem de. Son bir kez bunu deneyeceğim. Sonra başka bir aim training'e geçeceğim dostlar. İyi başlamıştık ama olmadı.
yüz altmış üç yaptık. Ortalama puanlarımız yüz yetmiş beş yaptığımda bunun üstüne bayağı düşmüştüm. Neyse şuradan bakalım. Grid shot üç x üç, bunu çok fazla önemsemiyorum. Bu gereksiz arkadaşlar bana göre. Ama yine de geliyorum. Böyle bir arada bir balon vuruyorum bunda da. Bak elim yoruldu şu an. Bayağı parmağım şu an pert. yüz seksen iki ortalama puanımız. yüz seksen beşten daha üç puan düşük çıkarmışım. Bir şey olmaz. İstesem daha yüksek yapabilirdim. Aim Kitchen'e girelim. Arkadaşlar benim en sevdiğim aim geliştirme oyunu bu. Burada zaten birinciyim. Bunu benden iyi yapabilen yok şu anda arkadaşlar. Bakalım oynayalım. Bunda kaç yapacağız şimdi? Çok merak ediyorum. Kolum da bayağı yoruldu şu an ama. Çok yoruldum şu an kanka. Bir daha deneyelim. Şu an bayağı yoruldum. Lan elim pert.
Oh evet, ortalama halim bile arkadaşlar bu antrenmanda üç yüz yirmi sekiz çıkıyor. Ve şu an ben bunda birinciyim. Yani bu ne demek? Bunu benden iyi yapan yok arkadaşlar. Ee, bir daha mı denesek ya? üç yüz yirmi sekiz yaptık. Bir üç yüz kırk yapar mıyım acaba? yüzde doksan iki ortalamam varmış. Ya bu arkadaşlar mükemmel bir gelişme taktiği. Çünkü ya burada harbi hem mikro aim çalışıyorsunuz hem kol aim'i çalışıyorsunuz. Harika bir şey bu yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Neyse bir kere daha deneyelim bakalım bunu. Bu sefer kaç vuracağım? Kolum bayağı yoruldu bu arada. Şöyle bir elimizi dinlendirelim birazcık. Sonra birazdan devam edeceğiz. Evet, şu an çok daha iyiyim. İyiyim dedim. Kendi kendime nazar değdirdim. Amına koyayım. Evet, üç yüz yirmi beş çıkardım yine. Temin üç yüz yirmi sekiz çıkarmışım. Bunda arkadaşlar bir üç yüz hatta dört yüz yapabilirim ben bunda. Kimsenin ulaşamayacağı bir sayıda yapabilirim de çok zor arkadaşlar. Neyse, benim aimlab skorlarımı ve aimlab'deki yarı pere-, yarı profesyonel, aslında yarı profesyonel demeyeyim artık profesyonel sayılırım bu konuda. Aslında biliyor musunuz benim, bir dakika profile bir girelim. Kanka benim ortalamam e-sporcuya yakın. Öyle söyleyeyim. Yani şu ortalamaya bakacak olursak yakın. Neyse şimdi Valorant'a geçelim dostlar. Madem benim aimlab'de performansı gördünüz, bir de Valorant'ta görün. Steam nerede amına koyayım? Steam'i kapatalım şurada.
Şimdi arkadaşlar Valorant üstünden profesyonel şekilde içerik çıkarmak istiyorum. Bunu e, ne yapabilirdim? Bronz Elo'dayken de içerik çıkarabilirdim sizlere. Plat Elo'dan konuşamıyorum. Plat Elo'dayken de çıkarabilirdim. Diamond Elo'dayken de çıkarabilirdim. Ama ben size bunu yapmak istemiyorum. Ben size tam profesyonel içerik çıkarmak istediğim için arkadaşlar kendime bir şey belirledim. Minimum Radiant olarak video çekmek istiyorum. Yani minimum Radiant olacağım. O şekilde size içerik çıkaracağım. Şimdi poligonumuza girdik. Bakalım poligonumuzda nasıl performans sunacağız. Parmaklarımızı da şöyle bir gerelim. Bu işin püf, püf noktası parmaklarınızı iyice bir gerdireceksiniz. Eklemlerinizi hissedeceksiniz. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Çık çık, niye öyle bir şey oldu? Şimdi bot modumuzu zora aldık. Sınırsız cephanemiz açık. Tamamdır. Bunu nasıl vuramadım ben ya? Ananı sikeyim ya. Abi normalde yirmi vuruyorum, on sekiz vurdum. Bakın arkadaşlar bunun sebebi ne biliyor musunuz? Biri sizi izlerken veya video çekerken bir şey yapmanız zorlaşır. Çünkü bir şey tarafından kayıt altına alındığınızı bilmek ya da izlenmek sizi gerer. Beni de şu an geriyor ve amına koyayım yirmi vurdum. Ben normalde otuz vuruyorum. Of. Neyse. Silah çekelim.
Bak bak. Şimdi birazcık Valorant'ta ısındığımıza göre şimdi ne yapalım? Tekrardan bir deneyelim bakalım bu sefer kaç vuracağım zorlu modda. <laughs> Bu sefer on iki vurdum. Olabilir böyle şeyler. Normal. Normal. Evet, bu sefer tab denediğim için tekrardan on dört vurmuş oldum. Bu sefer de on yedi vurduk. Ortalama bizim skorlarımız. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle eğer beğenirseniz aim kasma videolarım devamı gelir. Ben ileride kendimi e-sporda vesairede profesyonel arenalarda görmek istiyorum. Bunun için uğraşıyorum. Bunlar için çabalıyorum. Umarım bu isteklerim vesairemi gerçekleştirebilirim. Foot Sports'a girmek istiyorum. Ee, onun dışında C S'de de bir şeyler düşünüyorum. C S'de fena oynamıyorum. O seviyelerde ortalama oyuncular arasında dolaşıyorum ediyorum vesaire vesaire arkadaşlar. Kendimi daha çok geliştirmem lazım. Yani gelişeceğim. Daha iyisi olacağım. Yapacağım arkadaşlar. Critical Ops'ta nasıl çok iyiydim? Bunda daha iyi olacağım. Yani öyle düşünebilirsiniz. Dostlar görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın lütfen. Tamam mı arkadaşlar? <laughs>